Hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Kylian Mbappe! Çok iyi bir deneme değil.
Evet, özel hareketlerinden birini denedi diyebiliriz sanırım.
Van Dijk kale vuruşunu yakaladı. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir Mbappe! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Tarzından ödün vermiyor. Enfes bir gol.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Manchester United şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Ve şut geldi. Kusursuz bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Olağanüstü, şahane bir gol.
Aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Türkiye skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Çok güzel. Başarabilir mi? Ve top ortada. Nedved buluşu, bir şans daha. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Gullit! Ve top sahipsiz kaldı. İyi oynadı. Ve şut! Eden Hazard. Gullit topu aldı. Çok önemli bir müdahale. Ve pasa müdahale geldi. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Kafa karıştıran bir pas. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Daha iyi paslar gördük. Tony Adams.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Gullit şimdi aldı. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Ve müdahale geldi. İlk yarının son beş dakikasına girdik. Şut mu geliyor? Şut çekiyor. Çok özel, çok özel bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten süper bir gol. Şahane vurdu.
Şahaneydi. O kadar iyi oturttu ki. Kendi bile şaşırdı bence.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Şahane bir müdahale. Scholes. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Ve ilk devre tamamlandı. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Türkiye ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Tehlikeli bir pas. Sert bir müdahale oldu. Can sıkıcı bir durum. Kylian Mbappe aldı topu. Topla buluşan Gullit kaleyi deniyor. Gullit harika bir gol atıyor. Enfes, mükemmel bir gol bu. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Ve yardımcı hakem offside diyor. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Zanetti. Eden Hazard. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Sola yolluyor.
Hedefini bulamadı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Scholes! Ve gol!
Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim. Doğru çıktı.
Ağları havalandırmayı başardılar ama büyük tehlike. Rakibini Kylian Mbappe! Zanetti ve müdahale geliyor. Şut şans Mbappe! Altıncı golü bulmak üzereydi.
Türkiye her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durum...
Gullit! Çok iyi vurdu.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Güzel bir top. Güzel yakaladı. Güzel bir pas geldi. İşte orta geldi.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Eden Hazard. İlginç bir top geldi. Muhteşem. Massaro! Top ağlarda. Bildiğin tek başına. İnanılmaz soğukkanlı.
Evet, soğukkanlı bitirişiyle harika bir performans sergiledi. Taktik belli. Hedefini belirle. Kalecinin ne yapacağını değil, senin ne yapman gerektiğini düşün ve vur.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Vieira topu geri alıyor. Bayrak kalkmadı. Ve şut! Cristiano Ronaldo! Yine Cristiano Ronaldo! Bir kez daha Cristiano Ronaldo! Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu anda kaç tane Zico? Tek büyük şans. Zico! Zico! İnanılmaz bir gol Zico! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek...
Cristiano Ronaldo! Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Cristiano Ronaldo. Topla buluşan Vieira. Massaro. Tam koşu yoluna attı.
Carlos takımının hücumlarında kilit bir isim. Zico başarabilecek mi? Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Maç sona eriyor. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı.